Günaydın. Bugün otuz Mayıs iki bin yirmi üç. Ee, sizlere İstanbul'da bulunan Progresif Masonluk Derneği'nden sesleniyorum. Şu anda içerisinde bulunduğumuz loca Mark Üstat Masonlar Nizamı'nın e, ritüellerine uygun olarak e, teşrifatı yapılmış bir locadır. Bugün burada çok önemli bir tören gerçekleştireceğiz. Türkiye'nin ilk e, Mark locasının konsekrasyonunu e, yapacağız. Hemen e, locayı gezdirirken size e, portreleri tanıtmak istiyorum. E, Prince Michael of Kent'i görüyorsunuz. Kendisi e, İngiltere ve Galler e, ve deniz aşırı ülkeleri e, Mark Üstad Masonlar Büyük Locası'nın büyük üstadı. E, bizlere Türkçe Mark nizamını yapmamıza izin veren e, büyük üstad olarak tarihe geçmiş e, bulunuyor. Hemen yanındaki Program Grandmaster Raymond John Smith şu anda emekliye ayrıldı. Ee, yine e, Mark Masonluğu genelinde ve Türkçe Mark Masonluğu özelinde bizler için çok büyük bir öneme sahip kendisi. Çünkü e, yardımlarını bize Türkçe markı yapmamızı, İngiltere'de Türkçe markı yapmamızı destekleyen çok önemli bir isimdi. E, David Ashbolt'suz olmazdı. David Ashbolt e, ilk Mark locasını konsekre eden, e, Londra'da konsekre eden kişidir. Gallipoli Mark locasını on yedi Kasım iki bin on yedi'de konsekrasyonunu gerçekleştirdi. Yine aynı tarihte Tom Quinn de ilk Mark locasının e, üstadını isad etti. E, bu e, dörtlüye olan vefa borcumuzu onların resimlerini mabetimize koyarak e, gerçekleştirdik. Hemen birinci Nazır'ın arkasına da şöyle dönüyorum. Ulu Önder Atatürk'ün resmi, e, fikirleri e, günümüzde hala yolumuzu aydınlatmaya devam ediyor. E, yanında e, Gallipoli, Namık Kemal ve Brüksel'de bulunan Anadolu localarının e, beratlarının birer örneği var. Ve vakti zamanın e, kraliçesi, kraliçemiz Queen Elizabeth'in de bir portresini e, Atatürk'le birlikte birinci Nazır'ın arkasına yerleştirmiştik. Bu mabette bugün e, Mark Üstad Masonlar e, locasının kuruluşunu gerçekleştireceğiz. E, adı Cumhuriyet Locası. E, mabedimizin adı Celil Laiktes Mabedi. E, önemli bir tarih Mark Üstad Masonluğu özelinde. E, akşamüstü size locadan resimleri paylaşacağım. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.